Komisyon Donald Trump'ın iki bin on altı seçimlerinde milyonlarca hukuksuz oy kullanıldığı iddiası üzerine kuruldu. Trump bu oyların rakibi Hillary Clinton'a fazladan üç milyon oy getirdiğini iddia ediyor.
Bu oyların hiçbiri bana gelmedi. Tamamı rakip tarafa gitti. Biri bile bana gelmedi.
Ancak Trump'ın iddiasını destekleyecek bir kanıt ortaya çıkmadı. Seçim kurulu yetkilileri kendi bölgelerinde herhangi bir yaygın usulsüzlük tespit edilmediğini söylüyorlar.
We're not
Arlington ilçesinde herhangi usulsüzlük tespiti yapılmadı.
instances.
Linda Lindberg'in görevi seçmen kayıtlarını güncel tutmak. iki bin on iki yılındaki Pew Vakfı araştırmasına göre her sekiz seçmenden birinin kayıtları güncel değildi ve ölmüş olan bir milyon sekiz yüz bin kişi hala listelerde seçmen olarak yer alıyordu. Skype üzerinden görüştüğümüz Profesör Rick Hasen da raporlarda yaygın veya sistematik bir usulsüzlük göze çarpmıyor diyor.
İnsanların bahsettiği kadar kötü değil. Komşum taşındı, ben onun yerine oy kullanmaya gidiyorum ya da komşum öldü, ben onun yerine oy vereceğim gibi bir şey olmuyor. Bu konuda somut örnek yok.
Beyaz Saray yetkilileri ayrıca vatandaş olmayan kişilerin usulsüz biçimde oy kullandıklarını ancak bunların tespit edilemediğini iddia ediyor. Beyaz Saray iki bin sekiz seçimlerinde bir milyondan fazla vatandaş olmayan kişinin oy kullandığını da iddia ediyor. Birçok kişi Trump tarafından kurulan komisyonun işlevini yerine getirmesini istiyor. Heritage Vakfı uzmanlarından Jason Snead de bu görüşü destekliyor.
Komisyona şunu düzeltin diye önerebileceğim bir husus yok. Komisyon hali hazırda ne tür politikaların uygulanması gerektiği ya da problemin ne olduğu konusunda bazı sonuçlara ulaştı. Henüz daha bu işlemin ilk safhalarındayız ve komisyon verilere ulaşmaya çalışıyor. Ama komisyon daha ilk toplantısını bile yapmadı.
Birçok cumhuriyetçi komisyonun seçmen listelerinin gözden geçirilmesini ve seçmen kimlikleriyle ilgili düzenlemelerin daha sıkılaştırılmasını önermesini umuyor. Demokratlarsa bu tarz sıkı kuralların seçmenlerin oy kullanmasını zorlaştıracağını öne sürüyor. Özellikle bu noktada demokratlara oy veren daha düşük gelir seviyesine sahip kişileri göz önünde tutuyorlar.
Başkanlık seçiminde üç milyon yasal olmayan oyu arıyorlar ki böylece Başkan Trump seçimlerde rakibinden daha az aldığı oy sayısını açıklayabilsin. Ama böyle bir şey bulamayacaklar.
Bölünmüşlük yaratan bir konu mevcut başkan tarafından daha da ayrıştırıcı bir hale getiriliyor. Mehmet Sümer, Amerika'nın Sesi, Washington.